Covid salgınının pandemisinin ilk zamanlarında gerçekten çok tedirgindik. En öndeydik ama hiç sözel görevlendirmelerle işte günübirlik görevler aldık. En büyük kaygımız koruyucu ekipmanların azlığıydı. Bizi çok tedirgin ediyordu ve şu geldiğimiz aşamada hani yeni normal diye tanımlanan zamanda bizim için aslında eski anormalliklerin devamı, yeni bir şey yok. Nitelikli, yeterli koruyucu ekipman talebimiz hala devam ediyor. Kronik hastalığı olan arkadaşlarımızın sahaya sürülmesi gibi bir sıkıntımız var. Nazım Hocam bahsetti biraz önce. Cumhurbaşkanlığı genelgesinden muaf tutulması sağlık emekçilerinin, sonra biri dedik ya gebeler var işte, hani sendikalar, meslek örgütleri, gebeler var, onların bir kısmını muaf tutalım. Sonra organ nakli olanlar var, kanser hastaları var. Yalnız bunları da işte son 1 Haziran'dan önceki tarihte 2 sene içerisinde en az 2 kere aynı teşhis alması gerekiyor. Devlet üzerinden.